Şunu söyledim, bak senin Yaşar karına da söyledim ben sen Raziye'ye de, Mehmet'in hanımına da. Madem böyle bir şeye geliyorsanız inanın ki dedim, ekmek yersiniz dedim. Huzurlu ekmek yersiniz. Çünkü biz gerçekten bizim oranın erkekleri hanımlarına değer veriyor. Hanımlarına değer veriyor. Yani ekmek yediği zaman Allah razı olsun.
Vallahi sizin oranın erkekleri hanımlarına senin ne işin var elin adamına kadın bulmak için Gaziantep'e gidiyorsun da diyordur.
Ablacığım şimdi
Sizinki demiyor herhalde.
Nasıl? Nasıl?
Yani oranın erkeğini buranın erkeğini bilmiyorum ama yani nerede yaşarsan yaşar sizin kocanız demiyor mu size hanım senin ne işin var Gaziantep'ten sen elin adamına kadın
Evet, demiyor, demiyor.
Ben elin adamına diyerek değil.
ayarlıyorsun?
Bakın ben elin adamına getirmedim ben onu.
<coughs>
Ben telefonunu verdim, görüşün kendiniz.
Tamam işte siz ayarlamış oluyorsunuz.
Ben karışmıyorum dedim. Beni ilgilendirmiyor. Bak Yaşar abiye de Mehmet'e de. Ha benim torunum için ben onu ikaz ettiğim halde hayır.
Ya böyle bölge bölge kadın erkek konuşmak istemiyorum.
Müge ablacığım şimdi ben
Ama kusura bakmayın da yani.
İkaz ettiğim halde beni dinlemediler.
Ya kusura bakmayın abicim, kimsenin kocası kimseye izin
Vallahi yok ben.
Ablacığım şimdi gittiğinden haberi var.
vermez ya. Ben kocama diyeceğim ki ben gidiyorum Gaziantep'e hayatım.
Hayır benim eşim ya
Niye gidiyorsun?
Müge ablacığım.
torunum bir dakika.
Bizim arka komşu var ya Yaşar.
Hayır ben onlar için gitmedim, ben torunum için gittim.
Ona ben kız tanıştıracağım. Geç otur der be, senin ne işin var Gaziantep'te ya?
Kadın da
İki tabak
Müge bir dakika.
gidemez, adam da gidemez.
yemek yap da yiyelim.
Bak Müge.
Ha?
Kadın da gidemez, adam da
Ablacığım.
Kocam da gidiyorsa derim ki senin ne işin var?
gidemez yani. Tabii ki fark etmez yani
Bak şimdi.
Ablacığım söz hakkı
Ben
kadın ya da
isteyebilir miyim?
Ya
erkek.
Yaşar abi için de gitmedim.
siz konuşturmuyorsunuz insanları ama biz yine söylediğimizi söylüyoruz. Hanımefendi bakın mümkün değil.
Mehmet abi, Mehmet için de gitmedim ben.
Özden Hanım bakın mümkün değil diyorum size. Altına da imzamı atıyorum. Mümkün değil.
Ben onlar için gitmedim.
Ablacığım.
Mümkün değil.
Ben
Siz Malatya'da bir kadın evlenmişsiniz. Allah mutlu etsin. Nerede? Afyonkarahisar'da yaşıyorsunuz. Gaziantep'teki akrabanızın numarasını buluyorsunuz. O da bir tane getiriyor kız kaçıyor, iki tane getiriyor kız kaçıyor, üç tane, dört tane hala da telefon numarasını dağıtmaya devam ediyorsunuz.
Devamlı.
kime dağıtmışım başka?
Mümkün değil.
Hayır kime vermişim yok.
Ben bu işin içinde değilim demeniz mümkün değil. Siz bu sözlerinizle bugüne kadar Emine Hanım'ı, Halil Bey'i kandırmış olabilirsiniz.
Hayır, hayır kandıramam.
Kusura bakmayın. Hayat sizin çemberinizden ibaret değil. O çemberin dışında sizin yaptıklarınızı tahlil ve tahmin edebilecek insanlar da var.
Evet.
Şimdi siz bugün bununla biraz yüzleşirseniz eğer
Var abla doğru. Hayır.
Tamam.
bundan sonra belki farklı davranırsınız. Öyle değil. Sizin dediğiniz gibi olamaz.
Bak diyorum, gene diyorum ben ne gittim Yaşar için karı getirmeye ne Mehmet için.
Mümkün değil. Hayır, kabul etmiyorum.
Ben torunum için gittim diyorum.
Telefon numarası falan vermezsiniz hanımefendi.
Abla.
Hayır.
Tabii. Siz orada Döver kasabasında, İhsaniye ilçesinde Döver kasabasında yaşayan huzurlu insanlarsınız. Bana ne Yaşar'ın karısından?
İşte. Onu söyle, evet.
Size ne, size ne? Siz oturun da kocanıza iki kap yemek yapın, yesin adam.
İşte aynen öyle.
Yaşar'ın karısından size ne?
Ya
Karda kışta alacağım ben kadını, Mehmet'e götüreceğim.
ben
Bunu alacağım karda kışta bu pandemide. Markete gitmeye korkan biz. Evet. Siz bu yaşta insan Halil'i alacaksınız Gaziantep'e kızla tanıştırmaya gideceksiniz. Sonradan da diyeceksiniz ki benim bunlardan haberim yok.
vallahi gittim gitmedim dedim.
Daha bu işin Gaziantep'e gidildiğinde ne olduğu belli.
Hayır.
Bilerek götürülmüş.
Hayır.
Hiç üstüne, hiç üstüne laf istemem.
Aynen abla.
Bu bilerek
Hiç bilerek
Şimdi
götürülmüş, kusura bakmayın.
götürmedi.
Bu insanların da iyi niyetinden faydalanılmış.
bir de hani diyor ya ben gittiğini bilmiyordum diyor. Ben gittiği gün direkt babamı aradım. Anneannemgile gidin dedim. Bak kız gitti dedim. Ben orada otogarda aradım.
Evet
Bulamadım.
Tamam be çocuğum, kız da gitmiş zaten, senin oradan onu almanın şeyi yoktu da işte. Neyse, sana da bir şey söylemiyorum. Kıyamıyorum sana da. Sana kıyamadığım için sana söylemiyorum şimdi. Sen orada dur.
biz de kıyamadığımız için bunları yaşadık. İyi niyetli çünkü.
Hiç yeni.
Ya ne iyi niyeti ya.
Evet iyi niyetten, vallahi iyi niyetten başka alternatif yok mu ki?
Ne iyi niyeti ya.
Ana son zaman ben sana gitme dedim.
Hani gitmeyelim dedim, tamam.
Ben çapaya gittim, bunları aramışsın, sen karı bulundu demişsin.
Biz de ne dedik? Tamam gitmeyeyim dedik. Biz gitmeyeceğiz.
Bir dakika bir
Tamam
Hala iyi niyetten
bulundu
Bak dur
karı bulundu
yani.
bir.
demişsin.
Bak
Sen güzel diyorsun da bak.
Vallahi.
şöyle bir şey var.
Emine bak.
Ben son zaman gitmen dedim.
Annem bize dedi gitmeyin dedi. Biz de tamam
Saflığımızdan
Tamam gitmeyelim,
anne gitmeyelim dedik.
yararlandım, ne dersen de.
ben illa gidelim mi dedim.
Biz ne dedik bak. Bak ben yine anladı öğren.
<laughs>
Siz dedi bana gitmeyin dediler. Ben de tamam
Allah Allah.
Annen telefon attığımız demiş Dilan.
gitmeyin dedim.
Okudum.
Dilan. Ha?
Gördüm.
Senem Hanım günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Çarpılasıca.
Günaydın. Kızınız da şimdi bugün stüdyoda. Onun da bir takım iddiaları var.
Evet.
Açıkçası çok şaşırdım özellikle o konsomatrislik meselesine. Ne söyleyeceksiniz? Önce ondan başlayayım.
Evet, ondan başlayacağım. Şu an ben çok aşırı derecede sinirliyim.
Hı hı.
Geber.
Kendisini ben babasıyla evlendiğimde ben 15 yaşındaydım.
Geber.
16'sında kendisini dünyaya getirdim.
Hı hı.
Bak şu an sinirimden ağlayacağım. Onun orada o terbiyesizliği çok ayıp. Ben bu zamana kadar kendini elimin üzerinden çekmedim. Babası her gün bana işkence yaptı. Ben onu 3 yaşında bırakmak zorunda kaldım. Babası aldı İstanbul'a kaçırdı. En son dedim ki benim çalışacak durumum yok. Ailemde kalıyorum. Babasında kalsın. Ve sonra yıllar döndü, zaman döndü, babası uyuşturucu maddeye alışmış. Bak ruh sağlığında kaç tane dosyası var.
Şimdi ben onun babasını konuşmayalım hanımefendi. Hanımefendi şimdi mevzu sizin eski kocanız değil. Eski kocanız bu kadar kötüyse çocuğunuzu da onun yanında bırakmayacaktınız.
Ben olay
O bir. Onu da söyleyeyim. Şimdi siz gerçekten Dilan'ı gece aleminde çalıştırmaya götürdünüz mü?
hayır, kendisi
Hayır mı?
Aydın'a, Müge Hanım kendisi Aydın'a gitti.
Hayır mı? Elini vicdanına koy, hayır mı? Söyle.
Kendisi Aydın'a gitti. Bir saniye ben konuşayım, ondan sonra sen konuş. Kendisi Aydın'a gitti. Aydın'da gece kulübünde çalışıyordu, benim haberim yoktu. Seni kim getirtti otobüsle Adana'ya?
Hangi sevgilin?
Terbiyesiz. Bu kadarsın işte kızım. Sen ne yapayım ben? Ne yapayım sana? Evlat demeye bin şahit ister.
Anne demeye bin şahit istemiyor, görüyoruz.
Sen onu bunu bırak.
Boy boy videoların var ya. Dolandırıcılık yapıyorsun ya. Ben sana anne, ben burada anne lafını kullanırken bile vicdanım el vermiyor.
Dolandırıcılık. Sen hangi bir zaman beni gördün dolandırıcılık yaptığımı? Sen hangi bir zaman gördün?
Paramparça oluyorum.
Hangi bir zaman gördün?
Beni konuşturma, sustum.
He?
21 yaşına kadar sustum, daha da susmam. Anne değilsin. Anne olmadın bana. Anne de olamazsın. Böyle bir kadından anne olmaz. Sus, konuşma. Benle konuşma.
Sen çok terbiyesiz bir insansın.
Konuşma benle.
Sen iki yüzlü bir insansın, anladın mı?
Ya bırak. Bırak, iki yüzlüymüş.
Senem yazıklar olsun sana.
Hanımefendi madem Dilan...
Terbiyesiz. Çarptın gittin.
İki yüzlü bu değil sensin.
İki yüzlü sensin.
Çok yaşayın.
İki yüzlü sensin.
Senem Hanım.
Rezil insan anca.
Önüne sofran koyduk.
Senem Hanım. Şimdi dün
Evet.
Terbiyesiz.
anneniz bağlandı yayına. Anneniz gayet Yaşar Bey'i sevdiğini söyledi. Şimdi tabii elimizde bu videolarınız var. Kına geceniz, düğününüz, gelinliğiniz, damatlığınız maşallah. Bunların hepsi de para, insanın içi acıyor. Ya bir de milli servet bunlar yani. Şimdi ben kızınıza bakıyorum. Neredeyse yani kızınızla evlenmeye geldiğiniz adam birbirine denk. Siz de buraya bunları tokatlamak için gelmişsiniz yani işin açıkçası.
Doğru.
Hayır, benim öyle bir amacım yoktu. Ben evlenme amacıyla gittim.
Gittin niye
Benim
Halil'le mi evlenecektiniz?
kaçtın?
Paralar nerede?
cüzdanımı
Para tatlı geldi.
Altınlar nerede?
karıştırıyor. Ondan sonra kalkıyor bana yalan konuşuyor. Ben 2 defa altınları attım. Benim biletimi kesin dedim. Kendileri göndermedi Müge Hanım.
Ya Senem Hanım, Senem Hanım Allah aşkınıza ya Halil'le mi evlenmeye gittiniz yani?
Kaç yaşında?
Evet.
Yalan.
Sen 39 yaşındasın.
Kendisi istedi.
Dolandırmaya geldi ya bu.
Ya
Ya sus
Açıkçası
yapmayın Allah
26
doğru.
aşkınıza ya.
sen istedin ilk başta.
yaşındayım dedin.
Neyini dolandıracağım ben senin?
Hayır aşık mı oldunuz yani?
Kaç yaşında dolandıracağım seni?
Bir dakika Halil'e aşık mı oldunuz?
Ben sana demedim mi?
Ne yaptım ben ya?
Bir dakika ya. Gördünüz Halil'e aşık mı oldunuz yani?
Halil'i... Ya ben yuva kurmak istedim. Yuva kurmak istedim Müge Hanım ya.
Aşık oldunuz, ömür boyu beraber olayım diye Halil'e geldiniz.
İnsan olsaydı kalacaktım yanında.
İnsanlık yapmadan ne yaptı sana?
Ama niye kaçtın gittin
Netti?
Vallahi
hani?
Önüne sofra koyduk.
hanımefendi önce bir büyütmeniz falan lazım zaten.
Allah aşkına her şeyini eksik etmedim, her şeyini aldım.
Yani önce bir büyüteceksiniz, eğiteceksiniz sonra hani artık ne yaparsınız bilmiyorum.
Her şey önüne geldi.
Verelim arada.
Ya.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.